Uzun zamandır çekileceği konuşulan Burak Aksak'ın yazdığı ve Selçuk Aydemir'in yönettiği 50 metrekare Çarşamba günü yayınlandı. Bu dizi projesi ilk olarak TRT'ye 2015'te götürülmüş, sonra da çeşitli sebeplerden ötürü çekilememişti. Şunu söyleyeyim, TRT'de yayınlansa işte geleneksel medya için farklı bulacağımız bir şey olmayacakmış. Dizi tamamen klişe parçaların bir araya gelip saçma sapan bir şekil bile alamadığı bir iş olmuş. Burak Aksak, Leyla ile Mecnun'un yarattığı sükseyle kendisinden bolca beklentiye girilmiş ama onun dışında iyi işi olmayan bir senarist olsa da yaptığı röportajlardan ve katıldığı programlardan kaliteli olduğunu anladığımız biri. Zaten onun üzerinde hala yüksek beklenti olmasının sebebi bu olsa gerek. Selçuk Aydemir ise hiçbir işini sevmediğim ve hala nasıl bu kadar övülüp boş boş beklentilere girildiğini anlamadığım birisi. Dizinin konusu şöyle. Küçükken annesinden ve babasından bir şekilde ayrı kalmış ve Servet isimli bir çeşit mafyanın her türlü pis işini aile adı altında yapan gölge lakaplı baş karakterimizin ailesini aramasını anlatıyor. Konu zaten gördüğünüz üzere çok klişe. Ama çok klişe olması kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ancak öyle bir işleyişi var ki böyle bir şey olamaz artık modunda izliyorsunuz. Şimdi senaryo ile başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu dizi Burak Aksak'ı tanıdığımız ve devam ettiğimiz tür olan komedi türünde değil. Arada birkaç kaliteli ve gerçekten güldüren espriler yer alıyor olsa da dizi genel olarak suç, aksiyon, dram türlerinde ilerliyor. Bildiğiniz gibi bir dram değil. Yani Burak Aksak en az 5 senedir bu diziyi nasıl bir ruh halinde yazdıysa dizide gerçekleşen ana akıştaki hiçbir olay onu tatmin etmemiş. Dizi biraz ilerlediği zaman baş karakterimiz olan Gölge bir mahalleye geliyor. Bu mahallede bir de Mesut adında bir tefeci var. Sonra görüyoruz ki mahallenin yarısı evini, iş yerini Mesut'a bırakmış. Diğer yarısı da Mesut'a bir şekilde borçlu. Mesut da ona borçlu olan kişilerden hala borçları karşılığında sahip oldukları evi ve iş yerini almaya çalışıyor. En son 1990'lar, taş çatlası 2000'lerde kalmış olan bu meseleyi 2020'de bu şekilde Yeşilçamvari anlatırsan da ancak 2000'lerin televizyonda reyting alabilirsin. Ha şunu da söyleyelim, bu problemler 2000'lerde kaldı dediysem de günümüzde var olmayan bir sorun mu? Tabii ki değil. Ama kentsel dönüşüm adı altında devlet eliyle yapılan ve mahalle mahalle şeklinde değil de tüm ülkeye zorla dayatılmış olan legal tefeciliği ekranlara taşımak ve BKM yapımcılığında TRT'ye satmaya çalışmak tabii ki de bu projenin başında olan kimsenin işine gelmeyecekti. Bakın dizide Civan diye bir karakter var. Bu Civan amatör bir futbolcu. 5 sene önce bunu Beşiktaş'tan izlemeye gelmişler. Sonra bu Civan o maçın son dakikalarında sakatlanıyor ve topal kalıyor. Bu yetiyor mu? Hayır, tabii ki yetmiyor. Civan'ın başına öyle şeyler geliyor ve o olaylara öyle tepkiler veriyor ki utançtan gözlerinizi kapatacak duruma geliyorsunuz artık. Burak Aksak'a çok saygı duyan biriyim. Ancak karşısına otursam ve güzel abicim bu Civan karakteri bu hikayede niye var diye sorsam yemin ederim cevap veremez. Aynı şekilde Aybüke Pusat'ın oynadığı Dilara karakterini "Aa bu hikayede hiç kadın karakter yok, dur şuraya ekleyelim de bari biraz kitabının ortasından konuşup özlü sözler söylesin" diye eklediklerine o kadar eminim ki. Son olarak da şunu söyleyeyim. Tamam, Leyla ile Mecnun'da gördüğümüz sıcak mahalle ilişkileri gerçekten iyi bir bağlama oturtulmuş. Bizi güldüren ve kısmen iyi bir işti de. Yeter artık, salın bizi artık ya.
Yani eski mahalleler nerede diye yas evi kurmadığınız kaldı artık. Burak Aksak'tan bu kadar bahsetmemin sebebi kendisinin kişiliğini dışarıdan gördüğüm kadar olan saygımdı. Selçuk Aydemir hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Baba Parası, Ailecek Şaşkınız, Çalgı Çengi İkimiz, Düğün Dernek 2 gibi şeyler çekmiş biri hakkında ne konuşacağım zaten. O yüzden gelelim oyunculuklara. Ben Engin Öztürk'ü tebrik ediyorum. Onu ekranlarda ilk gördüğümüz günden bu yana kendisini her geçen gün daha da geliştirdi. Ve bu kötü senaryoya rağmen iyi bir iş çıkarmış. Cengiz Bozkurt'ta zaten diyecek lafım yok. Her işin altından kalktığı gibi bu işin altından da iyi bir şekilde kalkmış. Aybüke Pusat belli ki çok iyi ve çok sempatik bir insan. Ama ciddi anlamda çok kötü bir oyuncu. Kendisinin gözümüzden çok fazla uzaklaşmadan medyanın farklı alanlarında kendisini denemesini diliyorum. Tolga Tekin'i de ekranda görünce seviniyorum ama artık o da sürekli her rolü aynı şekilde oynuyor gibi geliyor. Yiğit Kirazcı da öyle geliyor ama onu sevmiyorum. Ben şu an Netflix'te yayınlanan tüm yerli işleri düşününce bu diziyi Atiye'den, hatta 9 kere Leyla'dan bile daha kötü bir yerde görüyorum. Belki Hakan Muhafız'dan bir tık daha izlenebilir bir iş olmuş olabilir. Eğer hala diziyi izlemeye niyetliyseniz keyifli seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.